Hop ananı satayım lan, kaydım. Ha şimdi de.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Abone olun da bir de.
Abone olun lütfen.
Evet, teşekkür ederim. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Motorumuzu çalıştıralım. Bugün de çok kötü ya hava, yağmur yağmış. Yağmurlu yağmurlu. Vallahi hiç sevmiyorum yani yağmuru da. Neyse. Bugün size geçenlerde başıma gelen çok saçma bir olayı anlatacağım. Hop. Wow, gemiye bak ne güzel. Kocaman lan. Ev gibi gemi yapmışlar. Evden de büyük, otelden de büyük hatta. <laughs> Her neyse. Geçen gün şimdi çalışıyorum. İşten çıktım. Lan saat böyle bir işte 1:30 civarı, bir miydi? Hatırlamıyorum işte. Eve doğru gidiyorum. Bir tane Mercedes, böyle eski kasa bir şey. Geliyor benim önüme sürekli böyle. Geliyor önümde yavaşlıyor bilerek. Geliyor önümde yavaşlıyor. Birden frene basıyor. İşte geliyor buradan beni sıkıştırıyor. Bana böyle bakıyor manyak gibi. Ben de hani sinir oldum, dedim ne yapıyorsun sen, yaptım. Elimi böyle yaptım. Ondan sonra biraz devam etti bu. Bir de benim arkadaşım da vardı yanımda. Devam etti bu ileriye doğru. Sonra benim arkadaşımın önüne kırmaya başladı. Benim arkadaşım da sinir oldu. Ondan sonra tam böyle gittik, ışıklardayız. Hani döneceğim artık böyle duracağım yani, yavaşlayacağım. Adam bir durdu önümüzde. Ne oluyor lan motora? Adam önümüzde durdu. Arabadan indi böyle. Arabanın yanında manyak gibi duruyordu. Bize bakıyor, tamam mı? Biz de adamın uzağında durduk ama yani çok yakın değiliz adamın. Manyak gibi bize bakıyor böyle tip tip. Ondan sonra lan Allah belanı vermesin, su varmış burada da ya. Her neyse. Ayakkabım ıslandı mı ya? Islanmamış. Tip tip bize bakıyor. Sonra biz tabi uzaktayız. Bu arabanın arkasına doğru gitmeye başladı. Biz hemen döndük tabi geriye doğru. Arabanın bagajını açtı. Bagajdan sonra ne, ben böyle döndüm artık kaçacağım. Arkama tekrar baktım. Elinde bir şey var. Böyle büyük bir şey var. Bagajdan çıkartmış. Ya silahtı ya da levyeydi, bilmiyorum. Yani ucuz atlat, kötüydü ya. Salak herif. Hem önüme kırıyor hem gelmiş orada araba iniyor, artistik yapıyor gerizekalı. Yani böyle saçma salak insanlar olabiliyor. O yüzden trafikte böyle kimseyle tartışmamak lazım. Alttan almak lazım. Yani adam önüne kırıyorsa alttan alacaksın. Yine el kol yaparsan ama gidip de aynasını kırmaktır, şeydir, yapmamak lazım yani. Adam yani sinirli olabilir mesela insanlar. Aynasını kırdın, adam senin üstüne kırabilir. Öldürebilir seni o sinirle yani. Belli olmaz. Ondan abi dikkat etmek gerekiyor. Çok insanların üstüne gitmemek gerekiyor. Herkesin hatası olabilir. Benim de oluyor. Çok hatam oluyor yani. Bak mesela aynam yok. Hani <laughs> birinci hata.
Ben şimdi gidip adama niye aynana bakmıyorsun lan desem benim aynam yok anasını satayım. <laughs> O yüzden tartışmayın kimseyle. Ama sinyalim var. Hop onunu satayım lan, kaydım. Wow. Vallahi kaydım ha, yerler kayıyor. Her neyse ya, zaten yerler ıslak. Allah kahretmesin ya. Dur şu geçsin arkamdaki araba da. Geç. Zaten yerler ıslak, bir de kaydık daha demin. Aslında biraz bilerek yaptım da o kadar kayacağını tahmin etmedim. Fazla kayıyormuş ya yerler. Ulan o kadar su var ki şurada. Saati göremiyorum ha. Tamam. Of ya, niye yağmurlu? Yağmur olmasa şimdi buradan virajlara gire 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 gire. Hop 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 giderdik hemen. Hop. Evet, arabalarla kavga etmiyoruz. Alttan alıyoruz. <laughs> Ben çoğu zaman alamasam da. Az. Işığı kapatalım mı? Sabah sabah yanmasın. Bu arada normalde CBR 250 işte 125 bu tür motorların ışığı kapatılmaz hani. Ya uzun vardır ya kısa vardır. Kapatma düğmesi yoktur ama ben kapatabiliyorum. Şuradan da korkuyorum ya sürekli böyle. Şuna baksana anasını satayım. Şöyle şuradan bir kaya bir kopsa bir gelse üstüme doğru. Boku yedim yani. Yağmurda viraja yatsak ne olur ki? Yerler ıslaksa. Bakayım. Ha, yine tutuyor ya. Hop, şeridin üstüne gelmeyelim. Çok kayıyor çünkü. Yani deneyeyim bakayım bir. Kayıyor. Evet. Şerit biraz kayıyor. Hava da soğukmuş ya. Sabah sabah da işe gitmeyi hiç sevmiyorum ya.
Hop suların arasından hop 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 geçtik. Islanmadan. Normalde burada viraj'a yatarım. Taksici dayılar da beni izler ama bu sefer yatamıyorum. Abi kusura bakmayın. <laughs> Yerler ıslak çünkü yatarsam bok yerim yani. Şimdi manzaraya bakalım ya. Dur bakayım karşıdan araba. Onu sikeyim bak tam geldi görüyor musun? Allah'tan hızlı değil manzara. Dur şuraya çıkarayım da motoru. Hop hop. Of be of be of be. Allah'ım ne güzel. Güzel bir motorun fotoğrafı çekilir ya abi. Bir motorun fotoğrafını bir çekeriz, bir paylaşırız ya şurada, şu manzarada. Baksana şu güzelliğe ya. Motor ayakta durursa tabi. Işıkları da açalım da güzel gözüksün. Motor da bok götürüyor bu arada. Dur bakalım. Şuradan şöyle çeksek. Şunu açalım, bir de HDR'ı da açalım. Şimdi daha canlı çıkıyor artık fotoğraflar. Bir de şuradan pro rengi de açacağız. Tamam bak şimdi bak şimdi bak. Deniz çıkmıyor ki. Heh. Oo güzel. Çok iyi. Kaskın bu yaptı. Kaskın camını aç. Ulan dur, ben niye buradan gidiyorum ki? Dur bakayım. Buradan geri dön. <laughs> İkiye atamadım. Nasıl vites düşürülür? Oha. Dur sakin ol, motorun içinden geçmeyelim. Motor şu an aa yapma yapma diyor. <laughs> Ah elim acıdı lan. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım ki ben? Hadi şuradan dönelim ya. Daha var zaten işe gitmeme. Arabada lastik var. Lastik inşallah uçma oradan. Bana doğru. Of elim acıdı daha demin ya. Şey yaptım ya. Böyle yaptım ya salak gibi. <laughs> Acı değilim. Abi ben seni sollasam ne olur? Bir şey olmaz bence ya. Aa olurmuş lan. Allah'tan sollamamışım ha bak. Adam sola sinyal verdi. Demek ki sola dönecek.
Ama hala sola sinyal veriyor. Allah Allah. Oo, iyi. Düzeltmişler orasını. Orada normalde hayvan gibi bir kalkıntı vardı da. Uçmadım. Fren testi. Hop. Dön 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 dön. Yeşil yanıyor. Geç. Bakalım yanlayacak mı? Yanlamadı. Hadi yağmurda hız testi. Ama ayakkabılar ıslanıyor. Olmaz ki. Olmaz ki. Ayakkabılarım ıslanıyor. Baksana. Ayakkabılarım ıslanmaya başladı. Yavaş yavaş gideceğiz ya. Şu arkamdaki araba geçse. Ana arkamda araba yokmuş lan. Ben daha demin baktığım zaman görmüştüm arabayı. Benzinliğe girdi galiba. Aman. Motor güzel hızlanıyor ya. Hemen 90, 100. Ama polis çevirmesi var buradan. Biraz yavaş geçelim de. Gerçi polis yok da olsun. Yollar zıplattırmalı zıplattırmalı. Hop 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 hop. Burada acaba çok yazsam kayar mı motor ya? Ya şu yolu niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ya. Baksana tırtıklı tırtıklı. Vallahi anlamıyorum ya. Of, elim acıyor. Hadi arabaya çarpalım. Şaka yaptım. <clears throat> Lan buraya ne olmuş? Ha, çamurmuş. <laughs> Dedim paslanmaya mı başladı anasını satayım. Ama paslanmaz. Aa yeşil. <laughs> Tekere gelmedi. Sardı. Ciu.
O ne lan, MT'yi zannettim mi chopper'mış. Hiç sevmem chopper'ları da ya. Vallahi ne saçma bir şey ya chopper. Ne gerek var anasını satayım ya. Çok saçma. Par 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 diye gidiyor. Ha kankam bana bakıyor. Dur bakayım buradan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Abi ben bir oraya park etsem olur mu ya? Azıcık geri çeksen şuraya soksan. Motoruma çarptılar geçen, biliyor musun?
Geçeyim de buradan geçeyim.
Ha şimdi de.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Abone olun da bir de.
Abone olun lütfen.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>